Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Scania S aracımızla birlikte çok yanlış bir saatte, pazar günü öğlen saat üç buçukta Calais Duisburg yoluna çıkıyoruz arkadaşlar. Arkamızda yakıt tankeri var. Ee, bakalım bugün bu... Abi arkada kaza oldu, Allah'ım ya Rabbim. Bakalım bugün abi adam havaya uçtu. Adam havaya uçtu. Bu videonun fragmanıymış gibi hissediyorum arkadaşlar ama hadi hayırlısı. Şöyle bir yola çıkalım diyecektim ki arkada bir kaza daha oldu arkadaşlar. Evet evet Ottoman, arkada bir kaza daha oldu. Gerçekten müthiş bir video başlangıcı. Dünyanın en iyi video başlangıcı bu olabilir arkadaşlar. Bobby aracımızla birlikte bugün uçacağız, eseceğiz. Kadran yüz ondan aşağı inmeyecek. Zaten hızlanmayı görüyorsunuz arkadaşlar. Kadran yüz ondan aşağı inmeyecek. İnşallah gerekeni yapacağız. Herkes güvensin. Ee, çok yanlış bir saatteyiz arkadaşlar. Pazar günü öğlen üç buçukta Calais Duisburg yoluna girersen ne olur? Ne olur? Aha bunlar olur. Bak adam yatırmış yine tırı, gözünü seveyim. O ne oğlum? O ne? Biri havada duruyor, biri yan duruyor. Arkadaşlar siz hiç merak etmeyin. Bugün kendimi Paul Walker gibi hissediyorum arkadaşlar. Kendimi Paul Walker gibi hissediyorum. Bugün önümüzde kimse duramayacak arkadaşlar. Bugün önümüzde kimse duramayacak. Şu anda dayadım yüz ona gidiyorum. Allah ne? Oo! Ya Rabbi ya Resulallah. Bak ben ya şimdi kontrolü kaybetseydim, yetmiş altı tane takla atsaydım burada ne olacaktı arkadaşlar? Ne olacaktı yani? Bu adam şimdi onun vebalini kaldırabilecek miydi? Oğlum bu öndekiler kaçınan gidiyor la. Abi öndekiler kaçınan gidiyor la, yüz onla gidiyorum la. Abi bu yol değişmiş mi? Bana böyle geliyor. Ben sanki farklı bir yolda gidiyormuşum gibi hissediyorum. Sanki burası Calais Duisburg yolu değilmiş gibi hissediyorum ya. Ben bence farklı bir yoldan gidiyorum ha. Dayı. Bak birileri yine ban yiyor abi her zamanki gibi. Birileri yine ban yiyor ama doymuyorlar arkadaşlar. Ban yemeye doymayan bir ekip var her zamanki gibi. Hiç şaşırtmazlar, hiç şaşırtmazlar abi. Ban yemelerine rağmen bak hareketlere bak bak bak. Bak hareketlere bak bak. Bak hareketlere bak. Gözünü seveyim bak. Bak ban yemeye doymayan ekip var arkadaşlar. Şimdi ben de ban yiyeceğim, ondan korkuyorum yani. Sunucuda admin var. Ama bu öndekinin yaptığı hareketi görmez. Benim yaptığım hareketi görür, ben ban yerim bak. Bak benim yaptığım hareketi görür, ben ban yerim abi. Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, şaka gibi ya.
Bas gaza bas, gaza bas. Arkadaşlar dayandım bunların taptonuna ama bunlar sanki beni bir kez daha uçuracak gibi hissediyorum. Bunların beni uçurma ihtimali bir sıfır beş abi. Bunların beni uçurma oranı bir sıfır beş arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Yine benim kadran sonunda yüz ona dayadım. <clears throat> Şöyle sollamaya çıkıyormuş gibi yapayım da biraz daha gaza bassınlar. Ben şimdi bunları sollamayı solluyormuşum gibi yaptığım zaman hızlanıyorlar arkadaşlar. Sollatmamak için. Oğlum yok, bu Calais Duisburg yolunu değiştirmişler ya. Burası o bildiğimiz Calais Duisburg yolu değil gibi ya. Arkadaşlar ben mi yanlış görüyorum? Allah, adam kaçtı önümden ha. Az daha biçiyordum valla. Adam iyi kaçtı önümden, çaktırmayın. Az daha biçiyordum abi. Adam abi kaliteli şoförmüş ama bak öndekinden kaliteli bir şoförmüş yani. Arkadaşlar bugün çok seriyim ya. Beni kimse durduramıyor bugün ya. Hadi hadi Vabis, hadi Vabis. Ha gayret aslanım, ha gayret aslanım. Arkadaşlar çok sağlam solladım adamı ha, çaktırmayın. Adamı çok sağlam solladım. Arkamdaki araba sollayamadı, sıkıştılar orada bak. Aa, bu niye duruyor? Bu niye duruyor? <laughs> Dur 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 dur. Tamam. Tamam, kurtardık kurtardık. Arkadakiler patladı mı acaba? <laughs> Arkadakiler patladı mı acaba? Vallahi çok merak ediyorum. Yok, patlamamış. İkisi de patlamamış. Son anda kaçtım arkadaşlar. Bunlar göremeyip vursunlar diye ama gördüler. <laughs> Abi bu ne yapıyor yolun ortasında? Bu ne yapıyor ya? Ya bu ne yapıyor Allah aşkına ya? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Oğlum bir dakika dursanıza mübarek. Buraya önce ben geldim. Buradan geçme hakkı benim. Bir dakika dursanıza ya. Ananızın karnında nasıl durdunuz siz ya? Yok arkadaşlar yok. Dur dur, ben bunları anladığı dilden konuşacağım şimdi, dur. Dur, ben bunların anladığı dilden konuşacağım arkadaşlar. Ben şu öndekine bir yetişebilirsem, bu az önce yolun ortasında duran e, ergen herif değil mi? Benim kaydını aldığım herif budur. Tamam, bunu, bu zaten banlı arkadaşlar. Şu an önümüzde banlı biri gidiyor gibi düşünün, tamam mı? Şu an önümüzde banlanmış birisi gidiyor gibi düşünün. Ben buna yetişebilirsem. Heh, bu zaten belasını buldu. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Arkadaşlar sakin olun. Gerçekten e, sinir stres sahibi olmak istiyorsanız. Hani benim kardeşim hayatımda hiç heyecan yok. Ben sinir stres sahibi bir adam olmak istiyorum diyorsanız arkadaşlar, Truckers M P e, sizin için gerçekten bir numara. Allah. Allah.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Lan oğlum gitsene yolunda ya. Ya siz şaka mısınız? Allah'ım ya Rabbim, çarpışan araba oynuyoruz sanki. Truckers M P oynamıyoruz, çarpışan araba oynuyoruz ya. Gel abi sen de gir. Tövbe ta ya arkadaşlar çok affedersin. Çok affedersin, tamam. Herkes sakin olsun. Herkes sakin. Çok affedersiniz arkadaşlar. Biraz fazla gerildim ben galiba bu videoda. Dünyanın en gergin videosu olabilir bu arkadaşlar. Neyse bu bundan sonra inşallah hiçbir kaza bela başımıza gelmeden yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Ön taraftaki şu az önceki beni orada yolun ortasında kaza yapmış kişinin yanından geçen değil mi bu ya? Dur bakayım, oysa buna da bir ders vereceğiz arkadaşlar. Buna da bir ders vereceğiz. Siz hiç merak etmeyin. Her şeyin bedelini ödeyecekler. Allah. Allah, tren yolu. Oğlum araç arıza verdi son anda. Allah Allah. Araç arıza verdi az önceki kazalardan ötürü. Dur. Bir... Oğlum trailer'ı niye söktün arkadan? Heh. Tamam arkadaşlar, bu yine bu neyin trafiği ya? Ya bu yine neyin trafiği ya? Bizim gideceğimiz yer çok uzakta değil arkadaşlar. Şurada bir yerde ama işte ilerleyemiyoruz ki. Baksanıza trafiğe mübarek. Yo, admin büyük ihtimal burada bir yerden az önce banlıyordu ya milleti. Az önce banlıyordu. Büyük ihtimal burada bir yerde arkadaşlar. O yüzden korkuma gidemiyorum şu an. Çaktırmayın. <clears throat> Şu anda korkuma gidemiyorum. Ne daha tamam bir dur. Aha arkada yine kaza oldu. Oğlum Yusuf ne yaparsın Yusuf? Yusuf ne yaparsın Yusuf? Dere tepe aşağı aşağı geliyor arkadaşlar. Çayır çimen geze geze geliyor Yusuf ya. Çayır çimen geze geze geliyor ya. Dayı yürüyün siz de, hadi gözünü seveyim. Önde yeşil yandı, siz de drama yaratmayın burada be. Drama yaratmayın, yürüyün be. Allah Allah. Ayağınızın altında gaz pedalı mı yok ya? Dölürtürsünüz adamı ya. Bak oradan iki tane arabayı yan yana sokamadılar. Bak ileride görüyor musunuz bak. Bak iki tane arabayı yan yana sokamadılar. Sizin ben şoförlüğünüze. Oğlum burası tren yolu değilmiş. Burada niye trafik var ya? Burada niye trafik var? Burası tren yolu değilmiş ki. Oğlum adam sağdan solluyor. Adam sağdan sol. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, biz neler izliyoruz ya. Biz neler izliyoruz. Adam sağdan gidip adama vurdu. Şaka gibi ya. Abi daha neler gör. Lan gel. Ya abi zaten burada bir şey olup bize girmeme ihtimali var mıydı arkadaşlar? Yoktu değil mi? Yani gözünü seveyim. Calais'te bir şey olsa kabağı bizim başımıza patlar zaten yani. Bu klasik. Alıştım artık ben bunlara arkadaşlar. Oğlum bu neyin trafiği burada? Burası tren yolu değilmiş ki. Biz burada neyin trafiğini bekliyoruz da böyle? Biz burada neyin trafiği? Lan oğlum bir aynana bak geri geri gelirken. Hay Allah'ım ya. Hay Allah'ım ya.
Arkadaşlar çaktırmayın. Arkadaşlar çaktırmayın. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Çaktırmayın arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Ben girmiştim oraya ya. Tamam arkadaşlar şuraya gireriz olmazsa. Selamünaleyküm. <laughs> Çaktırma. Çaktırma arkadaşlar. Tamam, çok güzel solladık. Çok güzel solladık. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Ya bundan iki ay önce, üç ay önce kızdığımız adamlar gibi oynamaya başladık şu oyunu arkadaşlar. Niye böyle oldu ya? Niye böyle oldu ya? <laughs> Abi ama buradaki trafiğin oluşma sebebini ben çok merak ediyorum. Tren yolu değil. Benzinlik değil. Burada niye trafik var arkadaşlar? Yani bunun açıklanabilecek bir şey yok, anladınız mı? Bu çok mantıksız bir şey. Bu çok mantıksız bir şey arkadaşlar. Bunda açıklanacak bir şey yok ya. Burada niye trafik var? Hani biri bana anlatsın bunu. Şimdi bir sollama daha yaparsam ban yiyeceğim gibi hissediyorum ama arkadaşlar. Şimdi canlı yayında ban yesek çok iyi olur. <laughs> Çok iyi olmaz mı canlı yayında ban yesek arkadaşlar? <clears throat> Canlı yayında değil bu arada, videoda. Bak adam yine sağdan solluyor bak. Bak adam yine sağdan solluyor arkadaşlar bak. Bak adam yine sağdan solluyor bak. Allah'ın cezası bak. Bu adam ban yemeyip eğer ben ban yersem arkadaşlar harbiden kahrımdan ölürüm burada yani bak. Yani artık kahrımdan ölürüm. Bu adam ban yemeyip ben burada ban yersem adam gidemedi daha fazla. Arabanın altı oturdu. Duvara vurmuş Keko. Duvara vurmuş. <laughs> Duvara vurmuş Keko. Abi benim arabanın frenleri tutmuyor lan. on beşte giderken freni tutmuyor arabanın. Yok arkadaşlar bu yol açılmaz sevgili dostlar. Bak ben kontağı kapatıyorum burada, tamam mı? Artık yapacak bir şey yok. Sevgili dostlar ben yoruldum. Bana oyun önerin, tamam mı? <laughs> Beni sakinleştirecek bir oyun önerin. Sevgili dostlar biz bu videonun da burada sonuna gelelim. Bu yol açılmaz. Gördüğünüz gibi bak kapatıyorum kontağı, tamam yeter kardeşim. Yani bu kadar güldük eğlendik. Sevgili dostlar bir dahaki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Mükemmel bir video <laughs> girişi ve çok ilginç bir video sonu oldu ama görmek istediğiniz içerikleri yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.